Evet, saygılar, sevgiler Uysal Kümes ailesi. Nasılsınız? Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün Barut Bey'le biraz muhabbet, sohbet. Barut Bey'in çocukluğu, küçüklüğü, bize gelişi ve büyümesi hakkında güzel bir video hazırlayacağız. Yani bunları da telefonda olan videolarla bir şeyler yapacağız artık. Düzenleyeceğiz, yapacağız, editleyeceğiz. İzlenecek duruma sokacağız. Yaz günü olduğu için biraz zayıfladı. Biraz dedim, bayağı zayıflamış ya. Bir şey de yemiyor. Köpeğin iştahı da kesildi. Sıcaktan dolayı. Yani normal insanın bile bir şey yiyesi gelmiyor. Şu an tüy deşimine girmiş. Tüy döküyor. Her yer kazı oldu. Şurayı kazmış, orayı kazmış, ağacın dibini, burayı kazmış, şu karşıdaki ağacın altını kazmış. Kazmadığı yer yok sıcaktan. Evet, Barut bizde 14 aydır bizde. 13-14 ay oldu herhalde. Ufacıkken geldi, bir aylıkken geldi Sivas'tan. Sivas'ın Altınyayla ilçesinden geldi. Yani bayağı bir zayıflamış, kemikleri de gözüküyor ya. Ya o kadar yemek veriyoruz ama yemek istediğini yiyor. Ortam çok sıcak olduğu için yani yaşadığına dua ediyorum ben Antalya gibi bir yerde. Normalde yaylaya gidecekti. Yaylaya götürmedim. Niye götürmedim? Tavuklar olduğu için götürmedim. Bunu bir gün başka yere bağlasak, dünkü videoda da gördüğünüz gibi sokak köpekleri geziyor. O yüzden hiçbir şekilde güvenemiyorum bunu buradan götürmeye.
İşte sonrasında pek bir şey yok yani. Barut aylardır burada. Geçtiğimiz yaz yaylada duruyordu. O zamanlar pek süs tavuğumuz yoktu. Tek tük vardı. O yüzden yaylaya gidebiliyordu. Şimdi maalesef gidemiyor. Bundan önce Dogo Arjantin cinsi köpeğim vardı. O olsaydı sıkıntı olmazdı aslında. Onu koyardık bunun yerine. Ama olmayınca artık maalesef ki buranın bekçisi Barut Bey olacak. Siz burada ne yapıyorsunuz? Buraya yumurta mı yaptınız yoksa? Şşt. Hani oğlum? Hani? Tut oğlum. Tut. Şu an hiçbir şekilde tavuklarla yumurtlasınlar diye uğraşmıyorum. Tamamıyla kendi hallerine bıraktım hava sıcak olduğu için. Sadece yemlerini sularını veriyorum, geçiyorum. Yumurtayı artık denk gelirse alıyorum. Öyle çok uğraşmıyorum. Evet. Bizim kekliğimizin birisi kaçtı, buralara kaçtı ama nerede kim bilir. Nerede ne yapıyor kim bilir. Ormanlarda. Kendi özgürlüğüne kavuştu. İşte sonrasında 13 aydır birlikteyiz. İyisi de kötüsü de. Bir aralar domuz saldırmıştı. Şuradan orman tarafından domuz geldi. Bayağı bir boğuşmuşlar. Şu sol ayağı olması lazım. Pardon, sağ ayağı. Yani şu sol ayağı oluyor, evet. Sol ayağını şu kadar kesmişti domuz. Allah'tan öldürmedi. Yani öldürebilirdi domuz. Kangal köpeği tek başına bir şey yapamaz domuza karşı.
Sonrasında işte ameliyat ettirdik, şey yaptık, dikiş attırdık. Geldik. Ertesi gün dikişleri patlatmış. Sonrasında artık kendi haline bıraktık. Bir haftada iyileşecek yara sadece 1,5 haftada iyileşti. Çok bir şey olmadı, sıkıntı olmadı. Dikiş attırmamızın. Yani dikişini patlatmasının pek bir sıkıntısı olmadı. Evet. Yani %100 memnunum desem yalan olur. %95 ya da 90 memnunum baruttan. Niye derseniz saldığım zaman direkt kaçıyor. Yani erkek köpeğin bu sıkıntısı var. Ve erkek köpek kangal olunca ekstra sıkıntı. Neden sıkıntı? Bu hayvanlar özgürlüğüne düşkün bir hayvan. Yani saldığım zaman akşama kadar geziyor, sonrasında geliyor. Yani gezmesinde sıkıntı yok. Etrafta ev olduğu için şuraları görüyorsunuz. Binalar var. O yüzden rahat rahat salamıyorum. Allah'tan ki böyle zincirden gidip geliyor. Çok da sıkmıyoruz hayvanı. İstediği gibi koşuyor, yürüyor, geziyor, dolaşıyor.
Barut. Oğlum. Oğlum. Barut.
Aferin oğlum. Yakala. Tut Barut. Tut oğlum.
Burnuna bak, burnunu sıkacaksın şimdi. Burnunu sıkacağım bunu. Burnunu sıkacağım. Ne haber? Ha? Ama bekçiliğinden yana hiçbir sıkıntı yok. O yönden memnunum. Dişlere bak. Hay oğlum. Hay oğlum. Gündüz hiçbir şekilde havlamıyor. Yani çok nadir bir şekilde havlıyor. Ama gece tamamıyla aktif bir hayvan. Gece susmuyor erkek. Değil mi oğlum? Ha? Evet arkadaşlar. Bugün bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Biraz beğeni, biraz abone bize de motivasyon olarak geri dönecek inşallah. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.